Şeker mi şaka mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yanımda Tobias var. Evet arkadaşlar, Tobias'ım oldu. Çok mutluyum. Hem de binek şöyle göstereyim. Hayatım bu kadar mı güzel olur bu? Ben bunu aldığımda çıldırdım. Şimdi nasıl aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Ben bir tane video çektim. Takas videosu. Hmm, o videoda şey almıştım. Okulda ördeğim vardı bildiğiniz gibi. Daha yüklemedim ama sonradan izlersiniz. Okulda ördeğim vardı, ona e, videoyu tam bir şey olmuştum. Videoyu kapattığımda bana birisi kasvetli mantikor verdi binek. Sonra ona karşı da binek bir tane punk tek boynuz verdiler. Sonra ben bu bir binek punk tek boynuza karşı bana bu Tobias'ı verdiler. Bence çok iyi bir şeydi. Çok mutluyum ve çok tatlış. Bugün bu Tobias'a karşı Boto ve Pams. Boto, Pams ve diğer değerli petlerle başlayacağız. Haydi videomuza geçelim. Gerçi herkes benim bu Tobias'ımı istiyor da. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ben size videoya geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu arada Tobias'ıma en fazla Tobias'ıma video çekermemi istersiniz. Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biliyorsunuz ki e, yeni güncelleme ile birlikte bir söylentiler var. Kurt Adam oyunu. Evet arkadaşlar, bir tane Kurt Adam oyunu var bildiğiniz gibi. Ama bazı kişiler onun nerede olduğunu bilmiyor. Ben de bir aralar bilmiyordum. Ta ki dünden beri. Ben bir ara şu robotun içinde olan, robotta oyun yeri var ya, oranın içinde olduğunu zannettim ama robotun içinde bakmayın. Şimdi gerçek yerini söyleyeceğim. Ben bunu dün öğrendim. Ve Kurt Adam oyunda nasıl oynandığını öğrendim. Şimdi oynayacağız. Şimdi burada e, robot arenası var gördüğünüz gibi. Oradaki yerde bir portal var. Bu portaldan geçmemiz gerek. Buradaki portala girdik arkadaşlar. Bu arada bunu sadece kısacık bilgilendirmek için yapıyorum. Başka videoyu konusuna eklemek istemedim. Bu konunun içinde dursun. Ve birkaç belki burada güzel petler var. Burada da birazcık takas yapacağız. O yüzden de anlatmak istedim. Yani hem takas yapacağız hem de kurt adam oyununu oynayacağız. Bakın neler alacağız. Bir de hep bunda kalmayacağız. Burada, burada birkaç tane pet, güzel petler koyuyorlar. Onun için geldim buraya. Orada. O yüzden buradan bakacağım. Hadi videomuza geçelim. Ya çok mutluyum. Şu an Tobias'ım oldu. Bu arada Tobias'a karşı Pams falan verebilen var mı? Veya Boto, Pams Boto verebilen. Çok isterim. Tobias'a karşı Pams Boto verene Tobias veririm. Bana Pams ve veya Boto verene istediğim petimi veririm. Karşılıksız. Bana Pams veya Boto verin, istediğiniz petimi alın. Neden girmedi bu oyuna? Ve bir saat bekleyecek miyiz biz? Ya aa, bekletme ama bizi oyun. Ve bekleyeceğiz arkadaşlar.
Heh. Hadi. Bir saat bekleyeceğiz mi ya? Neyse ben birazcık konuşayım. Bu arada Tobias'a karşı Tobias değerli pet arkadaşlar. Geri gelecek mi bilmiyorum. Bilmeyenler için Tobias bir kreatör peti ve iki bin on dokuzda gelmişti ve oyundan şimdi satışta değil. Ve kreatör paketinden çıkıyordu. Geri, geri gelir mi hiç bilmiyorum ama e, gelebilir belki, gelmeyebilir de ondan pek emin değilim ama ben belki gelebilir. Gelse de bence gelmesin. Çünkü e, değeri biter yani. Ben onu boşuna mı aldım Punk Tek Bones'a karşı? Değeri gider. Pumps da gelme. Pumps'ın ben Pumps'ın gelmesini istemiyorum. Değeri gider arkadaşlar. Değersiz bir petin olmasını istemem. Çünkü çok değersiz olurdu. Belki bir günlüğüne falan gelirdi de o zaman herkes akın akın alırdı. Bu oyunların açılmalı. Dur ben çıkıp gittim. Tekrar gireceğim. Neden olmuyor ya? Hı. Şimdi tekrar girelim. <laughs> Durun. Burada böyle girip girip çıkacağım. X D Runner'ım var bu arada. Bu oyun da çok güzel. Heh, tamam. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Düzelttim. <laughs> O oyunu sonra göstereyim. Başka videoda göstereceğim. Çünkü açılmadı maalesef. Ee, videonun sonunda belki göstereceğim o kurt adam oyununu. Ben ilk olarak bir partiden başlayayım. Çünkü en çok partilerde böyle Pumps botu falan veriyorlar. Bana bir Punk Tekno'ya karşı binek olmayan köpek kiti vermişlerdi. Ama ben reddettim daha güzel pet alabileyim diye ve ilk reddetmişim. Çünkü Tobias aldım. Çok güzel bir pet. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar tekrardan. Evet. Şimdi videomuza tekrardan geçiş yaparım. Bu arada like atın da ve abone olun. Ne olur. Hiç söylemiyorum. Bildiğiniz gibi hiç bu şeyleri söylemiyorum. Abone olun ve like atın hiç söylemiyorum. Ama artık söyleyesim gelmeye başladı. Lütfen olun yani. Kreatör olmaya çalışıyorum. beş bin, altı bin abone var ama e, admin hala cevap vermedi. Bence birazcık daha abone biriktirelim. Evet arkadaşlar ne olur izlenmelerim de artsın. Neyse hadi videomuza geçelim. Gelin geçmiştik ama. <laughs> Neyse. Şimdi partiye gideceğim bir tane. Ama orada güzel parti vardı da burası da açılma, açılmıyor. Hiçbir yer açılmıyor ya bugün. Durun. Hmm. Takas yerine mi gitsek, buraya mı gitsek? Bence ilk olarak partiye gidelim de durun bekleyelim bir açılsın biraz. Hadi. Amacım Pumps almak. Bunu kaç kere dedim ama Pumps çok istiyorum. Benim hiç Pumps'um olmadı. Benim bir bakımlı köpeğim var. Ben onu bilmeden Helmes'e karşı vermiştim. Bilmiyordum ki şey olduğunu ya. Neyse burası açılmıyor.
Buna bir yere girip veya çıkalım, durun. Şöyle girip çıkalım. Hiç pamsım olmadı. Bir yere... Evet, şu an e, P K X D'de bug'lar oluyor. İyi tamam, takas yerinden takas edeceğiz mecburen artık. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar benim pamsım hiç olmadı. Bir benim iki bin on dokuz köpe bakımlı köpeğim olmuş. Ben onu bilmiyordum, iki bin on dokuz peti. Değerli pet olduğunu pek bilmiyordum. O yüzden ben onu her ha, Hermes'e karşı vermiştim maalesef. Gitti yani. Keşke vermeseydim. Şu an çok pişmanım. Keşke vermeseydim diyorum. Şu an çünkü bayağı bir pişmanım. Benim bütün değerli petlerim böyle gitti. Değerli zannet, zannetmiyordum onları. Ya şu şey var. Tobias nerede? Aha, pet yerim açılmıyor. Pet yerim açılmıyor. Ha. Ha, açıldı. Biz biraz bize direkt birisi istek attı, bakın ne verecek. Merhaba. Köpek kiti verdi. Ee, hangi sadık dost e, istiyorsun diye. Hangi sadık dostu istiyorsun? Köpek kiti bence benimki iki bin on dokuz peti ve benimki binek. O da iki bin on dokuz ama binek değil. Ne? Tobias. Gri kedi. Köpek. Ee, bende yok. Üzgünüm. Ee, ona karşı ne verelim? Tilki. Bu tilki iki bin on dokuz peti mi diye iyi hiç bilmiyorum ama binde isim tilki iki bin on dokuz peti yazdım duymuştum. Bakın verecek mi bize? Ne olur ver. Ay. Durun. Ben şimdi videonu yarın ona sıfır sıfır diyelim. Hı. Bakalım inanacak mı? Hı. Hı. Ay. Dur güzel. İki dedik. Nerede nerede? Başka kimlerin değerli petleri var? Burada biz takas tat. Neden ağlıyorsun? Ağlama. Bir kayıcı verdi. Ona karşılık bluff vereceğim.
Ben şimdi videonu yarın on altı sıfır sıfır. Sevmiyorum mu? Bana mı dedi yoksa başka birine mi? Anlamadım. Bu ayı çok tatlı istiyorum. Buna güzel bir şey var. Kirpi. Bilkacı mı? Ya ne versek ki buna şimdi? Bu. Buna karşılık Tobias verilmez. Versem mi? Tamam olur. Ben bin. Tamam. E ben ne vereceğim? Sen. Tobias çakısı. Kesin top efsanevi. Ne istiyorsun? Güzel. Tamam. Şimdi ben ona ne verelim? Güzel bir efsanevi. Haribo verelim. Bu var. Hatta durun, herhangi bir kart seç diyelim. Bir. Herhangi bir kart seç diyelim. Ee, efsane bu var. Bunu, ay bu değil. Bunu verebilirim. Bunu verebilirim. Bunu verebilirim. Bunu verebilirim. Güzel. Bunu verebilirim mesela. Bilkayıcını. Almak ister misin? Bunu verebilirim Bilkayıcına. Veya Bilkayıcına bunu da verebilirim. Bunu da verebilirim. Bilkayıcına bunu. Hmm, birlik ayıcıya. Bakayım neleri varmış. Hayır, küçük ay bir. Birlik ayıcıya. Dedin ya. Dedi vallahi. Bana birlik ayıcı dedi başta. Bana başta vallahi billahi birlik ayıcı. Birlik ayıcıya lütfen dedin diyelim.
Ama ama ne? Ama ne? Ama ama ne ne ne? Ne? Hadi da. E tamam tamam bak Hermes. Ama ama ne hadi. Binek. Tamam işte bak binek. Bak. Binek ya. Sorun binek olmaması mı diyor ne anlamadım. Ay binek işte. He binek olmayan istiyor bu mu? Tamam. Bin tamam. Bu. Ha tamam. Bak bin diyelim. Bin. Biz. Bak bin. Bak bin. Ne? Ha? Ya sen bana birlik ayıcı dedin bak. Sen birlik ayıcıya. Ben. Ha tamam. Ay bir türlü anlamadı da neyse hadi bakayım vereceksin mi? Ya vereceğim mi vermiyor mu hadi daha. Ama sen dedin. Ay tamam ya çıkıyorum ben buradan. Gidiyorum ben vallahi. Ay hem diyor ben birlik ayıcı vereceğim sen güzel pet vereceksin. Veriyorum ya neyini beğenmiyorsun ya. Allah Allah bunu bulamayanlar var. <laughs> Neyse. Bir devam edelim arkadaşlar onu takmıyorum. Bir partiye gitmeye karar verdim. Çünkü anladım ki şeylerden hiç güzel genellikle partilerde pantolon veriyor. <laughs> Buraya gidelim ne olur da hadi bakalım buraya gidelim. Tamam. Hep bağlantı hatası diyor böyle partilere gittiğimde. Bakalım ne verecek. Nereye geldik biz? Hı, tamam. Bakın nasıl bir yer çok merak ediyorum. Yani partilere bayılıyorum. <laughs> Şu an deli. Aha, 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 aha. Güzel partiye denk gelemedik.
Ee, Fasia, Pams, Pams, Boto, Pams, Boto, Pams, Boto, Pams, Boto, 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 Pams, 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 Boto, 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 Pams, Pams, Pams. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir şarkı çıkardım. Ee, ve tam otuz yirmi dokuz Ekim'de saat on altı sıfır sıfırda yayında. İsmi de Boto Pams. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. İsmi Boto Pams. Herkesi bekliyorum. Ve şarkıda trend bir olacağız. Gamze Kart'a geçeceğiz. Haydi bakalım. Boto Pams Pams. Pams Boto Pams. O kadar şarkı söyledim, bunu yapamıyor musun yani? O kadar şarkı söyledim ben. <laughs> Aa, tamam, devam edelim. Yine attık. Evet, devam ediyoruz. Tatlış tatlış devam edelim. Poverty full, poverty Caribou. Neden beni alkışlıyor? Bana bakayım. Beni neden alkışlıyor? Alkışlanacak neyim var benim? Bir şeyim yok. Neden bu ağlıyor? Ağlamıyor. E buradan çıkacağım, durun. İstemem. Burada güzel peti olan yok. Tek şey var. Dur, ben başka bir partiye gideceğim. Burası çok boş. Zorro Tim'in ne, ne garip ismi var. Derya. Derya bizim sosyal öğretmenimizin ismi. Sağlık öğretmenine selamlar. Burada en sevdiğiniz ders ne benim? Resim. <laughs> En sevdiğim ders de görsel sanatlar, çünkü ben çok seviyorum görsel sanatları. Nedenini söyle. Çünkü çok seviyorum. <laughs> Neyse. Can, neden çok seviyorum? Tamam. <laughs> Nedeni ben çok seviyorum görsel sanatları. Her sevdiğim görsel sanatlar görsel sanatlardır. Merhaba, burada güzel pet olan var mı? E, botosu olan, pamsı olan var mı? Boto pams, boto pams, pams, boto, boto, pams, boto, pams. Var mı boto pamşı? Pams, pams. Ha, bir size tak attım. Boto, pams. Ne verdi? Bir kayıt. Bine kermes veririm ya. Vereceğim. Hadi bakayım, vereceğim mi? Vereceğim mi? Vereceğim mi? Vereceğim mi? Ne oluyor?
Ben what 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 ben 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 şimdi video oyunu dun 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 di sonra lap di yarın yarın on altı sıfır sıfır. Ay yeni şarkı bak. Ben dur sen dedim. Ben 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 vi, yarın. Ay hiç uğraşamam şimdi. Neyse. Ay. Boto boto pams. Boto boto pams. Boto boto pams. Var mı? Tamam. Hmm, durun. Şöyle bakalım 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 bakalım. Bende yok. Ha, çok az, çok az. Öf, tamam ya. Başka pa partisi olan var mı burada? Mert. Hı. Bakalım neler vereceksin Mert. Sana güveniyoruz. Mert. Ne vereceksin? Şimşek Pegasus var. İyi. Neyse. Hermes vereceğim. Ben şimdi videoyu yarın on altı sıfır sıfır. Ben tamam tamam. Ee, ona karşılık e, blok vereyim. Bak. Ama bak bu doksan elmas. E, bunu vereyim. Bak iki bin on dokuz peti olup olmadığı belli olan şey. Tamam. Bunu vereyim. Tıpkı Aklo, bak Aksolot çok güzel. Manticore'um var bak, Manticore da çok güzel, bak gülümsüyor, boynuzları var. Şurada böyle bir şey ben beğendiremiyoruz. Bak bu var sonracığıma. Ha, onun bineği var bak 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 bu çok güzel. Ay vallahi üşeniyorum. Bebek gri kedi olmaz. Üçüncü seviye olur en fazla. Evet arkadaşlar, e, arayışımız devam ediyoruz. Çünkü hala güzel pet olanı bulamıyoruz. Çok mutsuzuz evet. Kayıtımız devam ediyor. Yo yo yo. Aa, yo yo. Aha. Yo yo. Ben şey yazdım. Tövbe Allah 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 Allah. Ben şey yazmayı unuttum ya. Yazacağım onu.
Ya ne yapacağım? Neyse boş ver. Bunu vereceğim. Abdurrahşey. Botom. Pam. Ben şimdi video oyunu yarın on altı sıfır sıfır. Öf. Ay video bitirmek istiyorum da herkes bana takası atıyor şu anda. Tobias. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.